Allah ya, ya çok geç kaldım ben ya. Araba geçmiyor, ne otobüs ne minibüs. Allah Allah. Hop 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 hop. Ya beni de şey yap al. İnsanlık ölmüş de <laughs> bizim haberimiz yok ha. Ya bir Müslüman yok mu beni de alıp götürecek ya? Yazıklar olsun be. Hey büyük Allah'ım. Yatsıya yetişmem lazım. Cemaat beni bekler. Gitmem gerek benim.
Aa. Ulan bu bizim Meczup Hoca değil mi lan?
Ha, bakayım. Ha vallahi abi odur ha.
Abi Allah aşkına bu Meczup Hoca'nın bu saatte burada ne işi var? Deli midir nedir bu adam ya?
Ulan manyak mısın lan? Meczuba zaman mekan sorulur mu? Alıp götürelim şunu. Sevaptır sevap. Hadi.
Heh, dur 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 bir araba geliyor. Dur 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 dur. Dur kardeş kardeş dur dur dur. Dur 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 dur. Hay Allah razı olsun sizden. Allah'ım Allah. Allah'ım her daim yolunuzu açık etsin. Allah her, her istediğinizi kabul etsin ya Rabbim. Beni yolda bırakmadınız ya. Allah sizden razı olsun. Amin.
Amin, amin.
Ziya hocam da bu dualardan nasibini almıştır rahmetli ya. Hay ağzına sağlık.
Ziya Hoca. Siz?
Ya, ya canım Ziya Hocam.
Bırakın kardeşim. Ben ineyim ya. Sizden yardım isteyen falan olmadı ya. Ben yürür giderim.
Ne yürümesi be? Bu karanlıkta ıssız nereye yürüyeceksin? Otur şurada.
Ya kardeşim ben sizinle gelene kadar sabaha kadar yürürüm giderim yani. Size muhtaç değilim ben. Ne olacak ben iniyorum.
Ya
Ben ineceğim ya. Ya bırakın beni. İnin diyorum.
Meczup Hoca vallahi.
Bana bak, otur oturduğun yerde. Kurda kuşa yem olacaksın bu ıssız dağ başında. Hadi. Baksana lan şu telefona.
Baktım abi. Alo. Abi size bomba gibi bir haberim var.
Ee?
Sokrat bu gece bir uyuşturucu sevkiyatı yapıyor.
Ne diyorsun?
Sokrat. Operasyonu da bizzat kendisi yönetecekmiş.
Bana bak lan. İstihbarat sağlam mı? Geçen sefer gibi taklaya gelmeyelim.
Yok abi bu sefer sağlam. Bu bizim başına diktiğimiz adam yok mu?
Hasan.
Ha. O bizzat kendisi duruyor abi. Bizim adamımız yani. Sıkıntı yok. Sağlam yani.
Gidip indirelim o zaman. Bir yıldan beri bu anı bekleyip duruyorum.
Bitirelim.
Tamam. Beni de şurada bir yerde indirin. Bundan sonrasını artık ben ben giderim. Hadi iyi akşamlar.
Bana bak. Ya nereye gidiyorsun? Daha bir yere gitmedik ki. Bırakacağız dedik seni. Sözümüz söz. Ama önce şu küçük bir işimiz var. Onu bir halledelim biz.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Bu Meczup Hoca bize çok uğurlu geldi. Yemin ediyorum bak.
He ya.
Değil mi? Benim bir fikrim daha var. Bundan sonra bütün operasyonlarda Meczup Hoca'yı yanımıza alalım.
He.
Bunu da çıkartalım işte. Gereksiz bir adam bu abi.
Abi benim daha iyi bir planım var. Bence bu Namık arkadaşı ben burada vurayım.
Komple kurtulalım ya.
Ama şiddet nereye kadar vuralım falan ya.
Kesin lan! Kesin dedim! Önce gidip Şevket'i almamız lazım. Abimin intikamı, abimin intikamı deyip duruyordu.
Evet, şey diyorum ben. Kramsin Şevket'i alın, beni bırakın. Ben oradan gideyim. Ya benim ne işim olur siz gibi karanlık adamlarla ya. Ben mafya mıyım ya? Cemaat beni bekler şimdi. Yani camiye gitmem lazım benim.
Bana bak lan, kes fısıldanmayı. Meczup da olsan hocasın diye hürmet ediyoruz ya. Beni kendime olan saygımdan ettirme. Bak kazayla elimden bir kaza çıkacak. Çok sevdiğin camiye cenaze arabasıyla gidersin ha. Hadi yürüyün lan.
İ- İnseydim.